Teknopark İstanbul'un dergisi Target'ın onuncu sayısı yayınlandı. TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil'in dünya havacılığında ilk onu hedefliyoruz sözünün kapağa taşındığı bu sayıda okuru ilk olarak Teknopark İstanbul Genel Müdürü Bilal Topçu'nun başyazısı karşılıyor. Daha sonra Teknopark İstanbul, Teknopark İstanbul'un iştiraki Cube Incubation ve T T O'dan haberler aktarılıyor. Bu sayının Kaptan Köşkü'nde TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil ağırlanıyor. İlerleyen sayfalarda etkin ve rekabetçi savunma sanayi için bilgi ve teknoloji birlikteliği başlıklı kapsamlı bir makaleye yer veriliyor. Teknolojide kadın, departman, iş ortağı, milli teknolojiler, girişim ekosistemi bölümlerinde iş hayatından alanında uzman kişilerin ufuk açıcı görüşleri yer alıyor. Savunma sanayinde öne çıkan gelişmelerin duyurulduğu Target'ta teknolojiyle ilgili farklı konularda yazılmış makalelerde okurlarını bekliyor. Target'ın son sayısına ve geçmiş sayılarına dergi bölümümüzden ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz.